Üçüncü örneğimizle devam edelim. Elimizde bakın bir depo varmış. Bu depoda biz viskoz maddeleri saklıyormuşuz. Viskoz maddelerin de akışkanlığını kaybetmemesi için depoyu ısıtıyormuşuz. İlk cümleden bunu anlıyoruz. Bir ön bilgi vermiş. Isıtma işlemini, depoyu nasıl ısıtıyormuşuz? Depodan geçirilen 5 metre uzunluğunda 60 derece sabit sıcaklıktaki dikdörtgen kesitli bir kanal ile ısıtıyormuşuz. Kanalın kesiti 0,1 metreye 0,2 metre boyutunda verilmiş. Hava kanala 1 atmosfer basınçta 150 litre saniye debiyle 80 derecede giriyorsa havanın kanal çıkışındaki sıcaklığı nedir? Kanaldan gerçekleşen ısı kaybolma ısı hızı, ısının kayıp hızı yani nedir? Bunu soruyor. Şimdi nedir arkadaşlar? Bir depo var. Depoyu bir hava kanalı ile ısıtıyoruz. Hava kanalı depoya ısı aktaracak. Hava kanalının içinden sıcak hava geçecek. Bu sıcak hava dikdörtgen kesitli kanaldan geçerken içinde bulunduğu depoyu da ısıtacak. Şimdi ne var? Dolayısıyla dikdörtgen kesitli bir kanalın içinden akış var. Dolayısıyla iç taşınım söz konusu. Bu havanın 150 litre debi saniye ile girebilmesi için belirgin bir şekilde bir ekipmanla, fanla gönderilmesi gerekiyor. Dolayısıyla nedir? Zorlanmış iç taşınımla karşı karşıyayız. Nerede? Dikdörtgen kesitli bir boru içinde. Bakın dairesel bir boru içinde değiliz. Hemen belli oldu. Dairesel olmayan bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Normalde yığık ortalama akışkan sıcaklığını belirlememiz lazım. Fakat havanın 80 derecede girdiği biliniyor fakat kaç derecede çıktığını bilmiyoruz. Dolayısıyla yığık ortalama akışkan sıcaklığını hesaplayamayız. Hesaplamamız lazım çünkü akışkan özelliklerini belirleyip ona göre hesaplamalarımıza devam edeceğiz. Dolayısıyla bir tahminde bulunacağız, bir kabulde bulunacağız. Daha sonra kontrol etmek üzere. Yine ilk soruda olduğu gibi diyoruz ki havanın sıcaklığı çok değişmiyordur. 80 dereceye yakın çıkıyordur. Büyük bir değişiklik yoktur. Dolayısıyla havanın çıkış sıcaklığını da 80 derece kabul edip yığık ortalama akışkan sıcaklığı da 80 derece oluyor deyip 80 derecedeki havanın özelliklerini tablo A15'ten okuyarak işlemlerimizi yapacağız. Daha sonra hava gerçekten 80 dereceye yakın mı çıkıyor? Kanaldan, dikdörtgen kanal içinden 80 dereceye yakın mı çıkıyor? Bunu kontrol edeceğiz bağımsız bir eşitlik kullanarak. Dolayısıyla 80 derecede yığık ortalama akışkan sıcaklığımız 80 dereceymiş gibi A15'ten havanın tablosundan, hava ile ilgili özellikleri belirten tablodan havanın özelliklerini okuyoruz. Yoğunluk, özgül ısı, ısı iletkenlik, kinematik viskozite, Prandtl sayısı. Bunların hepsini okuduk. Şimdi dikkat etmemiz gereken Reynolds sayısını hesaplayacağız. Fakat dairesel olmayan borudayız. Reynolds sayısını hesaplarken, sürtünme katsayısını hesaplarken, Nusselt katsayısını hesaplarken neyi kullanmamız lazım? Hidrolik çapı kullanmamız lazım. Yani DH, D alt indis H değerini kullanmamız lazım. O neydi? Nasıl veriyorduk hidrolik çapı? 4 çarpı kesit alanı bölü daha, çevre.
7.6 ile vermiştik. Evet, bunu ne yapıyoruz? Dikdörtgen kesit için hemen hesaplıyoruz. Kesit alanı 4 çarpı kesit alanı bölü çevreden bakın hidrolik çapı 0.133 metre buluyoruz. Reynolds sayısını bulmamız için ortalama hız değerine de ihtiyacımız var. Soruda ortalama hız değeri verilmemiş. Fakat dikkat ederseniz hacimsel debi değeri verilmiş. Kesit alanımız da belli olduğu için hacimsel debiyi kesit alanına bölerek ortalama hıza geçebiliriz. Hacimsel debi bölü kesit alanı, ortalama hızımız da bakın 7,5 metre saniyeymiş. Hidrolik çapı biliyoruz, ortalama hızı biliyoruz. Dolayısıyla Reynolds sayısını hız, ortalama hız çarpı hidrolik çap bölü kinematik viskoziteden 47.568 olarak hesapladık. Yani 10.000'den büyük olduğu için Reynolds sayımız ne diyoruz? Türbülanslı akışlar, türbülanslı rejimdeyiz. Akış türbülanslı. Bunu söylüyoruz. Şimdi hidrodinamik ve ısıl giriş uzunluklarını, türbülanslı hidrodinamik ve ısıl giriş uzunluklarını 7.12'den hesaplıyoruz. Yani çapın 10 katı. Tabii ki burada çap hidrolik çap. Hidrolik çapın 10 katını aldık. Bakın giriş uzunluklarımız hidrolik ve ısıl giriş uzunluk ikisi de 1.33 metre. Borunun uzunluğu nedir? Hemen soruya bakıyoruz. Borunun uzunluğu bakın 5 metreymiş. Dolayısıyla 5 metre 1.33'ten oldukça büyük. Dolayısıyla tam gelişmiş bir akıştan bahsederiz. Türbülanslı rejimdeydik biliyoruz ve tam gelişmiş. Çünkü hem ısıl olarak gelişmiş hem de hidrodinamik olarak gelişmiş. Dolayısıyla türbülanslı tam gelişmiş bir akış var. Dolayısıyla formülümüzü ona göre seçeceğiz. Yani 7.47 eşitliğinden ortalama Nusselt sayısını hesaplayacağız. Prandtl üzerinde N katsayısı. Hava burada soğuyor mu, ısınıyor mu? Hava ortama ısı veriyor depoyu ısıtmak için. Dolayısıyla kendisi soğuyor. Dolayısıyla N değerini 0.3 almamız lazım. 7.47 eşitliğinde. Evet. Bu eşitlikte 0.3 aldığımızda hesapladığımız Reynolds ve akışkan özelliklerinden okuduğumuz Prandtl sayısını yerine koyuyoruz. Buradan taşınım ısı aktarım katsayısını görmüş olduğunuz gibi çekiyoruz. Ortalama Nusselt sayısından 25.49 watt bölü metrekare santigrat. Şimdi gerçekten çıkış sıcaklığı 80 dereceye yakın mı? Yani yığık ortalama sıcak, akışkan sıcaklığı 80 dereceye yakın mı? Bunu kontrol edeceğiz. Bakın 7.28 çıkış sıcaklığını bağımsız eşitlikle kontrol edeceğiz. Yalnız bu eşitlikte kullanmak için neyi hesaplamamız lazım? Yüzey alanı ve kütlesel debi değerlerini de bulmamız gerekiyor. Yüzey alanı, kütlesel debi değeri. Yüzey alanını hemen hesaplıyoruz soruda verilen bilgilerden. Dört kenarında alanının toplamından. Bakın 3 metrekare buluyoruz. Kütlesel debiyi de soruda hemen vermemiş.
Fakat hacimsel debiyle yoğunluğu çarparak biz ne yapıyoruz? Kütlesel debiyi hesaplayabiliyoruz. Bunları yerine koyduğumuzda şu eşitlikte her ikisini de şu eşitlikte yerine koyduğumuzda çıkış sıcaklığını 72.1, yani yığık ortalama akışkan sıcaklığını 80 artı 72.1'in aritmetik ortalaması 76.1 olarak buluyoruz. Biz yığık akışkan sıcaklığını 80 derece kabul etmiştik. Yani bakın 3.9 bölü 80 yaklaşık %5 hata verir. Mühendislik sınırları içinde %5 hata kabul edilebilir bir hatadır ve 80 derece ila 76 derece arasında suyun yoğunluk, özgül ısı ve bulduğumuz o özelliklerinin çok değişmeyeceğini de tablodan kontrol ederek ve çok değişmediğini de görerek yaptığımız bu kabulün doğruluğunu kabul edilebilir olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla tekrar başa dönüp hesap yapmıyoruz. Diyelim ki 50 derece çıksaydı burada. 50 dereceye soğumuş. O zaman ne demek? Yığık ortalama akışkan sıcaklığı 80 artı 50 130 bölü 2 65 derece olacaktı. Biz 80 kabul ettik, o 65 çıktı. Arada 15 derecelik bir fark var. 15 bölü 65 4'te 1, %25'lik, %20 ila 25 arasında bir hata var. Demek ki kabul edilebilir değil. O zaman ne yapacaktık bakın. Buradan bulduğumuz 65 dereceyi alacaktık. 80 artı 65 deyip 80 artı 65 bölü 2 ortalama o sıcaklıktaki özellikleri okuyup her şeyi bir daha hesaplayacaktık. Reynolds sayısı. Dolayısıyla hesaplarımızı tekrar şu noktaya getirdiğimizde bu sefer sıcaklık farkı o kadar yüksek çıkmadığı için ikinci iterasyonda bitirecektik muhtemelen. Eğer yine çok farklı çıkıyorsa yeni bulduğumuz değerle bir daha başa dönecek. Başka sorularda böyle gerekebilir. Doğrudan tahmin ettiğimiz değerden uzak çıkarsa en başa dönüp iterasyonu devam ettireceğiz demektir. Evet, ısı transfer hızını yine Newton soğutma kanunundan fakat ortalama sıcaklık için logaritmik ortalama sıcaklık farkını kullanarak hesaplamamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. Logaritmik ortalama sıcaklık farkını hesaplıyoruz formülünden. Hava bakın ısı kaybettiği için sıcaklık farkı, logaritmik sıcaklık farkı eksi çıkabilir. Önemli değil. Bunu yerinde koyduğumuzda havanın saniyede 1202 jül ısı kaybettiğini bulmuş oluyoruz. Eksi değeri havanın akışkan ısı kaybettiğini biliyor. Zaten soğuduğunu biliyoruz, ısı kaybettiğini biliyoruz. Yani hava kanaldan akarken kanaldan dış ortama gerçekleşen ısı transfer hızı 1202 watt'tır diyebiliriz. Kanaldan dış ortama yani depoya gerçekleşen ısı transfer hızı. Evet, böylece ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Bugünkü planladığımız örnekleri de zorlanmış iş taşınımla ilgili çözmüş oluyoruz. Önümüzdeki hafta derste buluşana dek herkese sağlıklı günler diliyorum. Tekrar hatırlatıyorum, anlamadığınız noktalar için sorularınızı UBS sistemi üzerinden lütfen sorun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.